Çavuşağzı'ndan çıkış. İnerken, gelirken rampa inmiştik. Şimdi aynı rampalara çıkacağız. Şöyle geride kaldı. Şu ağaçların arkasındaki bölge. Bundan sonraki yol Tepeören. Orada köyaltı denilen küçük bir koy. Ee, bu akşam da orada kamp yapacağım. Ee, belki fikir değiştirip Danaağzı Milli Parkı'na da gidebilirim, bilmiyorum. Mesafeler biraz daha kısaldı. Bakalım, önce bir ulaşacağımız yere ulaşalım. Çavuşağzı'nda tanıştığımız patili dostumuz vardı, Aslan. Oradan itibaren sahibi de orada oturuyor, koyun yakınında. Oradan itibaren bana eşlik ediyor. Birisiyle karşılaştım. Köyün çıkışına kadar götürürsen dedi. Geçirirsen dedi. O önden gidiyor, ben arkadan <laughs> gidiyorum. Çok tatlı bir hayvan ama. Geliyor mu oğlum? Ben gidiyorum. Heh, Çavuşağzı'nda tanıştığımız aslan var ya, işte burada. <laughs> Buraya, burası şey Cemaller olarak. E, Cemaller Köyü. Burası iki kilometre değil mi Çavuşağzı'na?
Evet. Cemaller merkez.
iki kilometre beni takip etti hayvan. Hala <laughs> duruyor. Oğlum, oğlum bak git. <laughs> Ha, merhabalar. Çavuşağzı'ndan çıktım, yola devam ediyorum da. Burada yer yer işte tek ev, köy, köyler falan geçiyorsun. Geçiyorum. Ya da gelirseniz geçeceksiniz. Şöyle güneş ısıtma sistemleri. Ha, bu arada yolumuz ikiye ayrılıyor ama iki taraf vardı. Şuradan da gelebilirdim ben. Direkt devam edeceğiz şimdi. Manzara. Geldiğim yol. Devam. Ay, evet. Yine bu evin de güneş ısıtma sistemi var. Yani bilmiyorum daha ne kadar yolum var ama yeşillikler arasında yürümeye devam. Ha, tekrar merhaba. Çavuşağzı'dan çıktıktan sonra Tepeören'e ulaştım. Tepeören köyüne. Ya şöyle göstereyim önce. Tepeören köyü yukarısı. Bu yolu böyle aşağı iniyor. Gerçi bu sefer aşağı iniyoruz ama yarın sabah çıkışı olacak tabii bunun. Bana söylenen bir buçuk kilometre falan aşağı iniş varmış. Ee, küçük bir koy varmış. Oraya ineceğiz. Ya şu anda buralarda da fındıklık var. Bu yol da sonradan yapılmış. Bu yol yokmuş daha önce. Patika yolmuş. Burada fındıklıklar var. Şu aşağıda deniz görünüyor. Oralara bir yerlere ineceğiz.
Daha net bir manzara olursa en azından biraz sonra çekmeye çalışırım. Şu an burada yakaladım. Buradan manzara daha rahat görünüyor, daha iyi görünüyor. Yine fındıklıklardan geçiyoruz. Ya bu yol fındıklıkların arasından iniyor. Şu aşağıda yolun devamını görüyorsunuzdur belki. Ve deniz. O kayalık, görünen kayalıkların olduğu yer. Herhalde orada balık tutan mı var? Yani buradan köylülerin falan indiği. Yani şimdi oraya ineceğiz. Ee, köyaltı deniyor. Tepeören köyünün oradan muhtarlık binası var. Muhtarlık binasının yanından aşağıya iniş var. Bu yol direkt oraya iniyor. Dediğim gibi daha önce bu yol yokmuş. Patika gibi bir yol varmış. Yani toprak bir yol. Daha sonradan buraya soğuk asfalt yapmışlar. İnsanlar geliyor gidiyor diye. Bunu da bilgi olarak vermiş olayım. Evet. Birkaç yüz metre mesafem kaldı. Öncelikle şöyle göstereyim. Şu yukarıdaki ev. Oralardan indik. Ama böyle kıvrım yapa yapa, zikzak yapa yapa iniyor yol. Yani tek böyle düz iniş değil. Evet. Geldiğimiz yerde şurası işte. Şurada arabalar var. Belki göreceksiniz buradan. Karadeniz'den güzel manzaralar. Buralar yine hep fındık tarlası, fındık bahçeleri. Yani köyün o yukarıya kadar hep fındık bahçesi. Yine şu sağlı sollu. Şimdi koya inelim bakalım neler var. Aha, buradan daha iyi görünüyor. Orada insanlar var. Ee, yalnız burada şey yok. Ee, imkanlar yok. Şöyle imkan yok. Hani duş vesaire şu bu falan, elektrik elektrik. Burası çevre halkının, bazen de dışarıdan işte daha önce öğrenmiş olan kişilerin geldiği bir yer. Sadece denize girebiliyorsunuz. Ee, hiçbir imkan yok. Yani ben mesela gece tek başıma kalacağım. Benden başka kimse olmayacak. Ya ekstra ben gece kalayım diyen buradan çevre köylerden birileri olmazsa. Ee, geldiğinizde hani malzemelerinizi ona getirin. Yukarıda Tepeören köyünde market var. Yani acil ihtiyaçlarınızdan bazılarını oradan temin edebilme şansınız var. Yani aklıma gelen bilgiler bunlar şu anda. Evet, koya indim. Hep ön kamerayla çekiyorum ama arka kameranın çekim daha iyi olmasına rağmen en azından e, hem göstereyim hem anlatayım tarzında. Şöyle göstereyim size koyu. Şuradan iniş var. Küçük bir patika. Şöyle.
Yani bu ağaçlıklar, fındıklar altında kayalıkların çevrelediği küçük bir koy burası. Ama yürüyüş ayakkabılarını çıkarttım. Terlik giydim. Biraz da paça sıvırdım, sı- sıvadım. Terli, suyun berraklığı. Terlikleri giyip biraz paçaları sıvadım ama düşmeyin. Telefon var elimizde. Te- çekimleri telefonla yapıyorum. Bakın. Huzur. Ee, ileride şu öndeki kayalar kayboluyor. Biraz önce giden bir aile vardı. Onları çekemedim size. Ondan sonra biraz kumluk falan bir alan varmış. Böyle bir yer. Ve kimse yok. Büyük ihtimalle bu gece ben burada yalnız kalacağım zaten. Bu arada balık tutanların sayısı artmaya başladı. Yukarıdaki köylerden ya köy evlerinden artık. Şimdi şu tarafı gösteremiyorum. Bu sol tarafta da var ağaçın, e, güneşin olduğu yerde. Güneş geldiği için yansıma yapacak. Herhalde akşam belli bir saate kadar bunlarla beraber olacağız. Aynı zamanda şu kayalıkların orada da var. Şimdi net görünmeyebilir. Oraya da eee, şu tepeden doğru şöyle o yukarıda evler varmış. Ee, tekrar merhaba. Öncelikle geldiğim yeri göstereyim. Çadırı şuraya kurdum. Amanın bir kedicik geziyor oralarda. Balık tutmaya gelen işte köylü veya çevre halkı insanlar, balık tutanlar. Oradan çekim yaptığımda bu kayalıklar görünüyordu. Şimdi bu kayalıklardan devam ediyoruz. Çok güzel bir şey daha göstereceğim size.
Buradan devam ediyor yol. Şu arkadan herhalde patika yol varmış. Bu balığa gelen, balık, balık tutmaya gelen çocuklardan biri söyledi. Şurası on beş yirmi metrelik böyle ufak bir kumsal sahil. Oraya in-, iniş varmış. Onun devamı karşıda balık tutanlar var. Şuranın derinliği boyu geçiyor ama gördüğüm kadarıyla yine berraklığı görüyorsunuz. Bir de bu koy, bizim kamp yaptığımız koy ve ileride ee, başka bir koy daha varmış yine küçük. Yani üç tane yan yana koy. Tabii ben bilmiyordum. Çocuk söylemese buraları öğrenemeyecektik kısacası. Artık sabah bilmiyorum, güneşin batışı güzel olursa güneşin batışını çekeceğim. Yoksa sabaha görüşürüz. Bu gün batımı da Tepeören köyü altındaki köy altı dediğimiz plajdan gelsin. Balık tutan arkadaşlar hala buradalar. Şu anda saat sekiz buçuk civarı. Saat tam yirmi bir on beş. Balık tutanlar gitti. Tepeören köyaltı plajında gün doğumu.